Evet, üçüncü yılında. Ne için yürüdük? Bu cennet gibi vatanda kardeş olalım, kavga etmeyelim diye yürüdük. Bu cennet gibi vatanda bir çocuk bile yatağa aç girmesin için, girmesin diye yürüdük. Bu cennet vatanda bizim dışımızdaki canlılarda onların da hakkı hukuku vardır diye yürüdük. Biz haksız yere hapislerde çürüyen kardeşlerimiz için yürüdük. Kalemini satmayan, özgürce yazı yazan gazeteciler için yürüdük. Biz bu yürüyüşü hiçbir kişisel beklenti içinde olmaksızın seksen üç milyonun adalet talebi için yürüdük. Hala aynı noktada mıyız? Hayır. O bizim ilk adımımızdı. Ve biz bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Biz bunu sürdürmek zorundayız. Bizim öyle tarihsel bir görevimiz var. Yağmur demedik, kış demedik, kar demedik, sıcak demedik. Birlikte yürüdük. Yürüyemeyenler sesleriyle bize destek oldular. Yürürken bir yokuştan çıkıyoruz. Altan Öymen yanımda. O da yürüyor. Eski genel başkanımız. Buradan ona da saygılarımı gönderiyorum. Yokuşu çıkmak biraz zor. Altan Bey eşlik ettiği için biraz daha ağır yürüyorum. Etrafta çam ağaçları var. Kuşlar cıvıldaşıyor. Döndüm dedim ki, gökyüzü masmavi, bu güzel ülkede neden birlikte yaşayamıyoruz? Neden kavga ediyoruz? Her şeyimiz güzel bizim. Şu ağaçlara bakın, şu doğaya bakın, şu doğanın güzelliğine bakın. Neden kavga? Siyaset neden bu kadar kirlendi? Neden birilerine baskı yapıp illa hapse atacaksınız diyorsunuz?
Aynı talebi, hakkı, hukuku ve adaleti savunacağız. İnsanlık tarihi adalet mücadelesi tarihidir. İnsanlık tarihi Habil'le Kabil'den başlayarak, Adem peygamberden başlayarak bugüne kadar bir adalet mücadelesi tarihidir. İnsanlık hep adaleti aramıştır. Gelen bütün peygamberler adalet için gelmiştir. Gelen bütün peygamberler adalet için gelmiştir. Güzel ahlakı temsil etmek için gelmişlerdir. Liyakat için gelmişlerdir. Eğer, eğer insansak, insanlığın hakkını vereceksek, bizim gibi düşünmeyenlerin de hakkı, hukuku, adaleti vardır diye düşüneceksek, adalet dünyanın ortak paydası olmak zorundadır.